Baba, sana sevgili dostumuz Laskaris'i tanıtmak isterim. Kendileri Konstantiniye'den imparatorun emriyle bizimle ticaret yapmak için gelmiştir.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Çandar Bey. İmparator Ertuğrul'un pazardaki işlerinden memnun değildir. Bu sebeple sizinle birlikte çalışmamız tavsiye edildi.
İmparatoru rahatsız eden Ertuğrul'un hangi işleridir? Tüccarlarını bize göndermesine sebep nedir? Bilmek isterim.
Ertuğrul pazarın sahibi olduğundan beri güvenli ticaret yapılamamaktadır. Han eşkıya yuvasına dönmüştür. Gün geçmiyor ki yeni bir kervan daha saldırıya uğramamış olsun. Hanlı pazarın bu huzursuzluğu Konstantiniye'yi de tedirgin etmektedir. Bu sebepledir ki kabul ederseniz ticaretimi sizinle devam ettirmek isterim.
Bu bizim için büyük bir talih. Sizinle çalışmak isteriz.
Ben de memnuniyetle ticaretimi sizle yapacağım. Şimdilik bana müsaade. İşler çok, yolum da uzun.
Buraya kadar gelmişsiniz. Bu akşam misafirimiz olun. Sizi obamızda ağırlamak isteriz.
Size pazarı bizzat ben gezdirmek isterim. Candar Bey'in teklifini kabul edin. Misafirimiz olun.
Size yük olmak istemem.
Yük olmak ne demek? Şeref duyarız. Hem bu akşam kızım Aslan'ın Emir Saadettin Hazretleri ile söz kesimi var. Sizi de aramızda görmek isteriz.
Tamam o vakit.
Baba izninle biraz dinlensin. Gecemiz uzun olacak.
Emir Saadettin Köpek Hazretleri.
Emir Hazretleri Laskaris imparatorun emriyle Konstantiniye'den buraya bizimle ticaret yapmak için gelmiştir. Çavdar Obası'nın nasıl güvenilir ve işbilir olduğunun haberi imparatora kadar ulaşmıştır.
Şeref duydum Emir Hazretleri. Müsaadenizle.
Nöbetçiler!
Ertuğrul Bey'in Hanlı Pazar'daki hükmü sona ermiştir.